Niyetim belli. Leyla'yı istiyorum.
İstiyorsun.
İstiyorum.
<laughs> İstiyormuş. <laughs>
Allah'ın emri, peygamberin kavliyle torununuz Leyla'yı oğlumuz e, Efe'ye istiyoruz.
Babana bir şey söylemek lazım. Evet. Hayır. Gerçi sen daha iyi bilirsin tabii.
Ne oluyor lan?
Ben arkadan iş çevirmem. Niyetimi de saklamam. Var mı diyeceğin bir şey?
Niye kavga ediyoruz?
He, onu sen söyleyeceksin halamın oğlu.
Ölmüş.